Ortalama bir Müslüman Hristiyanlara şöyle serzenişte bulunur. Biz sizin peygamberinizi tanıyoruz ama siz bizimkini kabul etmiyorsunuz. Aslında bu cümlede İsa'nın peygamberliği ile ilgili temel bir yanılgı yatar. Ortalama bir Hristiyan için de İsa aslında peygamber değildir. Başka bir tanımı vardır. Bu konu çok eskilere, Hristiyanlığın temellerine kadar uzanır. Milattan sonra üçüncü yüzyılın sonlarına doğru Roma İmparatorluğu'nun sokakları karmaşayla doludur. Bir yanda pagan gelenekler hala güçlüdür. Öte yanda ise gizlice büyüyen bir topluluk vardır, Hristiyanlar. Kapadokya'yı ve Ihlara Vadisi'ni gezenler orada inşa edilmiş hayatı dehşet içinde izlerler. Çıkılması adeta imkansız kayalıkların içine gizlenmiş kiliseler vardır. Yerin yedi kat altına kadar inen yeraltı şehirleri büyüyen Hristiyan topluluklarını gizler. Bu şekilde büyüyen yeni inanç İsa'nın çarmıha gerilişinin ardından havarileri tarafından yayılmıştı. Başlangıçtaki küçük gruplar öğrencileri, öğretmenleri ve rahipleriyle giderek genişlemişti. Ama bu genişleme tek bir din anlayışına dayanmıyordu. Her şehirde farklı dini liderler çıkıyor ve farklı öğretiler konuşuluyordu. Kimi Hristiyanlara göre İsa bir peygamberdi. Bütün diğer peygamberler gibi ölümlüydü. İskenderiye'de Arius adında bir rahip fazla taraftar toplamaya başlamıştı. Arius'a göre eğer İsa yaratıldıysa o halde o Tanrı değildir. Ona göre İsa Tanrı tarafından yaratılmış en yüce varlıktı. Ama ezelden beri var olan bir Tanrı değildi. Kendinden öncesi vardı. Arius'un görüşleri havarilerin çoğu tarafından benimsenmiş olan görüşe karşıydı. Onlar İsa'nın Tanrı ile aynı özden olduğuna, Tanrı'nın bir görünümü olduğuna inanıyordu. Merkezi o zamanki adı Konstantinopol olan İstanbul'daki imparatorluk bu karışıklıktan huzursuzdu. İmparator Konstantin üç yüz on iki yılında Hristiyanlığa sempati göstermeye başlamıştı. Henüz bu dini tam anlamıyla tanımıyordu. Ancak biliyordu ki kendi egemenliği için önce bir inanç birliği sağlamalıydı. İşte o zaman karar verdi. Tüm piskoposları bir araya getirecek, tartışmaları bitirecek şekilde tek bir doğru inanç tanımlanacaktı. Yıl üç yüz yirmi beşti. Yer İstanbul yakınlarındaki İznik olarak belirlendi. Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nun gölgesinde kendi geleceğini kuracaktı.
İznik o yaz oldukça kalabalıktı. Roma'nın dört bir yanından gelen yaklaşık üç yüz piskopos, İmparator Konstantin'in davetiyle buluşmuştu. Bazılarının gözleri işkenceyle kör edilmişti, bazıları zindanlarda kalmış, bazıları ise sürgünden yeni dönmüştü. Tarihte zulüm diye adlandırılan dönemin yaraları henüz tazeydi. Ama şimdi Roma İmparatorunun himayesinde toplanıyorlardı. Bu akıl almaz bir değişimdi. Konstantin gösterişli bir şekilde salona girdi. Hristiyan değildi ama toplantıya başkanlık edecekti. Piskoposlar sıraya dizilmişti. Masalarda parşömenler, mürekkepler ve sonsuz bir gerilim vardı. İlk konuşanlardan biri Arius'tu. Netti, kararlıydı. İsa doğmamıştır ama yaratılmıştır diyordu. O Tanrı'nın oğludur ama Tanrı'nın kendisi değildir. Bu sözler salonda derin bir yankı yaptı. Birçok kişi huzursuzca kıpırdandı. İskenderiye Piskoposu Athanasius hemen karşı çıktı. İsa eğer Tanrı değilse bizi kurtaramazdı. Yalnızca Tanrı insanlığı kurtaracak güce sahiptir diye haykırdı. Tartışmalar günlerce sürdü. Piskoposlar arasında hararetli konuşmalar ve zaman zaman öfke patlamaları yaşanıyordu. Aynı özden anlamına gelen Homoousios kavramı tartışmaların merkezine oturdu. İsa Tanrı ile aynı özden miydi yoksa benzer özden mi? Bu iki kavramı ayıran tek bir Latince harf bir dinin yönünü değiştirecekti. Konstantin sabırla dinledi, tartışmalarda taraf tutmadığını söylese de Arius'un fikirlerinin tehlikeli olduğu sonucuna varmıştı. Bu radikal fikirler bölünme anlamına gelecekti. Devletin birliğini tehdit edecekti. Nihayetinde çoğunluk Athanasius'un görüşlerinde birleşti. Oylama yapıldı, Arius ve düşüncesi reddedildi. Konsil, İsa'nın Tanrı ile aynı özden olduğunu ilan etti. Hristiyanlık tarihinin en köklü dönüm noktası gerçekleşti. İznik Konsili yalnızca bir tartışmanın sonu değil, yepyeni bir dönemin başlangıcıydı. Konsilin sonunda ortaya çıkan İznik İnanç Bildirgesi, Hristiyanlığın temel inanç metinlerinden biri haline geldi. Metin açık ve net olarak inancı belirliyordu. İsa Mesih, Baba Tanrı'dan doğan, Tanrı'dan Tanrı, ışıktan ışık, gerçek Tanrı'dan gerçek Tanrı'dır. Yaratılmış değil, doğmuştur. Baba ile aynı özdedir.
Böylece oğul İsa'nın olmadığı bir zamanın var olduğu görüşü reddedildi. Oğulun da baba gibi herhangi bir zayıflıktan ve kusurdan üstün olduğu belirtildi. Nihai ahlaki mükemmeliyete sahip olduğu kaydedildi. Bu bildirgeyle birlikte Ariusçuluk resmi olarak sapkın ilan edildi. Arius ve bazı destekçileri sürgüne gönderildi. Eserleri yakıldı. Ancak düşüncelerinin tamamen yok olduğunu söylemek zordur. Ariusçuluk ilerleyen yüzyıllarda özellikle Germen kavimleri arasında tekrar ortaya çıktı.
Konsilde yalnızca İsa'nın doğası tartışılmamıştı. Paskalya'nın tarihi standartlaştırıldı. Kilise yönetim kuralları belirlendi ve farklı bölgeler arasındaki kilise hiyerarşisi resmileştirildi. Kudüs, İskenderiye, Antakya ve Roma gibi merkezlerin önemi vurgulandı. Aslında bugünkü Vatikan'ın da temeli olacak yeni bir düzen kuruluyordu. İznik Konsili'nin en önemli sonucu Hristiyanlığın resmen kurumsallaşma sürecine girmesiydi. Tanrı'nın doğası, İsa'nın kimliği ve kilisenin yapısı bir sisteme oturtulmuştu. İmparator Konstantin bu birliği sağlamaktan memnundu. Hristiyanlık artık sadece bir inanç değil, bir imparatorluğun taşıyıcı sütunlarından biri oluyordu. Konsil, kilise ile devletin ilk büyük ortaklaşmasıydı. Bu birliktelik ileride Orta Çağ boyunca Avrupa'nın sosyal ve siyasal yapısını derinden etkileyecekti. İznik Konsili'nde belirlenen sistem bugün yüz milyonlarca insanın inancını şekillendiriyor.